Bir başka örneği, talihsiz kadın saçma sapan bir ihmalden dolayı hayatını kaybetti. Peki yolda yürürken başka hangi tehlikelerle karşı karşıyayız? Mesela ekmek almaya çıktınız misal. Kafanıza bir uydu anteni düşebilir. Şaka yapmıyorum gerçekten. Bir bakalım başka hangi tehlikeler var.
Yolda yürürken bile bizi onlarca tehlike bekliyor. Yürürken sürekli çevresini kolaçan edenler bile altından geçtikleri tehlikelere pek aldırmaz.
Bu binanın dışında onlarca uydu var. Bunlar tehlike arz ediyor. Doğru mu?
Doğrudur.
Başımıza düşebilir.
Aynen öyle.
Eğer bir binanın altındaki kaldırımda yürüyorsanız dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa o binanın çatısından kiremit, başka bir yerinden taş ya da balkona konulmuş uydu sizin başınıza düşebilir.
Başımıza kötü bir şey düşse tabii ki biz de ölebiliriz. Bunların önlenmesinin alınması gerekiyor.
İyi sabitlenmemiş çatılar, yerinden oynamış balkon tuğlaları, yıllar önce konulmuş reklam panoları ya da parça parça sökülüp düşen sıvalar, hepsi birer ölüm tuzağı.
Hiçbir güvenlik önlemi yok ki. Burada adamın başına bıçak düştü, inanır mısın? Bir şey olmadı. Tam yanından sıyırdı ama yani yine de kötü bir şey tabii.
Arkamdaki mağazanın hemen kaldırımında bulunuyorum fakat yukarıda bir tehlike var. O tehlike ise hemen balkonda gözüküyor. Balkonda bir sunta var. Vatandaşlar da gördüğünüz üzere kaldırımdan yürüyorlar. O sunta bir rüzgar esse ani bir durumda vatandaşların üzerine düşüp onları yaralayabilir. Kaldırımda yürüyorsun.
Evet.
Korkuyor musun yürürken?
Hayır, korkmuyorum.
Ama yukarıda mesela bir sunta var. Allah korusun ya bizim başımıza düşse?
Direkt kaçarım vallahi.
Yolda yürürken oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Başınıza insan bile düşebilir. Abi aman dikkat et, düşme ha. Siz kaldırımda yürürken korkuyor musunuz başıma bir iş gelecek diye?
Yani tabii ki korkuyorum. Hani etrafıma bakarım aslında, eee, yürürken dikkat ederim. Görünmez kazalar da olabiliyor tabii ki.
Bu görünmez tehlikelerin hepsinden sahipleri sorumlu. Önlem almazsanız ağır bedeller ödemek zorunda kalabilirsiniz.
Burada iki türlü sorumluluk çıkacaktır aslında. Hem hukuki sorumluluk hem de cezai sorumluluk ortaya çıkacaktır. Eğer ki yaralandıysa o zaman taksirle yaralama suçunu işlemiş olabilir. üç aydan bir yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılacaktır.
Tehlikelere karşı hiç tedirginlik duymayanlar da var.
E, dikkat ediyor musun?
Hayır, etmiyorum.
Neden?
Bilmem. Etme gereği duymuyorum yani, önlemlerini almışlardır diye düşünüyorum.
Peki.